Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar tekrardan DNS'lere geri döneceğiz. Fakat arkadaşlar DNS'in ne olduğunu sizlere anlatmayacağım. Bununla ilgili olarak daha önce ben videolar yapmıştım. Bunları da kanalda bulabilirsiniz. Bu videoda DNS değiştirmeyi çok kolay hale getiren ücretsiz açık kaynak kodlu bir programdan sizlere bahsedeceğim. Programımızın adı arkadaşlar DNS Changer. Buradan GitHub reposundaki adresini ben buraya koyuyorum. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve bakın burada zaten DNS Changer'ın ne olduğunu anlatıyor. Ve arkadaşlar bakın buradaki antivirüs sonuçlarında şuradan virüs total sonuçlarını gösteriyor. Herhangi bir zararlı bir şey yok. Bunu niye koymuş arkadaşlar? Çünkü indirdiğiniz zaman Windows sanki zararlı bir şeymiş gibi bunu algılayabiliyor. Bakın buradan download'a geldiğinizde şuradaki releases yani yayınlananlara geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Windows 11 exe'yi tıklayarak indiriyorsunuz. Bakın bunu tıkladığınızda şöyle oluyor. Bakın diyor ki bu yaygın indirilen bir dosya değil uyarısı veriyor. Buradan şurayı tıklayıp sakla diyorsunuz ve arkadaşlar yine de sakla diyerek bunu indiriyorsunuz ve direkt zaten birkaç saniyede yüklenen hafif bir program arkadaşlar. Programı yükledikten sonra arkadaşlar şuraya bakın zaten geliyor. Tıklıyorum. Böyle bir uyarı geliyor. Buna evet diyorum ve bu şekilde sade basit bir arayüz bizi karşılıyor. Şu an zaten ben Cloudflare kullandığım için otomatik olarak arkadaşlar çıkıyor ve bakın pingini de bana burada gösteriyor ve adresi de bu zaten 1111 olarak geçerli adresini de bize gösteriyor arkadaşlar. Burası zaten ana sayfa bölümü ve bakın burada bağlı diyor bize. Bakın buradan keşfet bölümüne geliyorum. Burada bize hem pingini yani etiket olarak da gaming, web, sadece gaming gibi etiketlerini de bize gösteriyor arkadaşlar. Bakın mesela Google'ın pingi daha yüksek gördüğünüz gibi ben bunu eklemiştim. Mesela çıkartalım arkadaşlar bunu, Google'ı. Burada arkadaşlar çok farklı DNS'leri de bize gösterebiliyor. Mesela bakın OpenDNS, fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki şu ping seviyelerinden bunu anlayabiliyorsunuz. Yeşil olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bazıları sıfır ama bunlarda da gördüğünüz gibi kırmızı, yani bağlanma problemi olabiliyor. Dolayısıyla ben burada yeşil olanları seçiyorum. Mesela buradan Google'a geldik. Şuradan artıya bastım. Tekrar ana sayfaya döndüm arkadaşlar. Bakın hala Cloudflare gözüküyor çünkü şuradan da ayarlamam gerekiyor. Bakın buraya ekledim ya bunu. Buradan Google'ı seçiyorum arkadaşlar. Şu an bağlı değil. Bakın bağlan diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Google'ın DNS'i ile internete bağlandık ve bakın pingi de sabit gibi 13 olarak görünmekte arkadaşlar ve adresi de bu 8888844 adreslerini bize gösteriyor. Fakat arkadaşlar Türkiye için yine her zaman olduğu gibi Cloudflare ve birçok ülkede en hızlı ve ping değerleri en düşük DNS sunucularına sahip arkadaşlar. Buradan yine ben Cloudflare'i aktive ediyorum. Gördüğünüz gibi 5 ping hem oyunlarda hem internette en iyi olanı bu. Buradan ayarlara girerek de arkadaşlar tema bölümünden sistem, açık tema ve kapalı temayı seçebiliyorsunuz. Otomatik güncellemeler veya arkadaşlar direkt bilgisayar başladığında açılsın mı veya sistem tepsisi içerisinde uygulamayı minimize etmek istiyorsanız bunu da seçebilirsiniz ve buradan da analitiki açık veya kapalı hale getirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve gerçekten de kullanımı kolay bir DNS değiştirme programı. Tek tık ile arkadaşlar hiç Windows 10 veya 11'deki ayarlara girmeden DNS'inizi bir tık ile değiştirebiliyorsunuz. Bugünkü videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz de aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.